Ameliyata almışlar öyle mi?
Annem nasıl?
Aynı, aynı. Sakinleştirici verdiler. Şimdi uyuyor. Gel. Kabahat bende. O kız bana gelip kızını aramızdan çek dediğinde durup düşünecektim. Peki sana ne demeli? Ne diye kendini ateşin ortasına atıyorsun? İnsanın hayatı pahasına bile bile ladesler mi?
Baba, ben böyle olabileceğini nereden bilebilirdim ki?
Ya o kurşunlardan biri sana gelseydi ha? Ya annene gelseydi? Ben ne yapardım?
Sakin olun Hamiyet Hanım. Size sakinleştirici bir iğne yapacaktım.
Ay, ay istemiyorum. Ben oğlumun yanından başka hiçbir yerde sakinleşmem. Yeter artık. Yeter, bırakın beni.
Kimsenin evlat acısı yaşamasını istemem. Ama Havva yaşayacak olursa Yusuf'la işiniz çok zor kızım. Ne huzurunuz kalır ne de rahatınız.
Baba sana inanmıyorum. Şu söylediklerine bak.
Benim bütün derdim sensin kızım. Biraz olsun kendini düşünsen. Bugün kendine kıyanın yarın sana kıymayacağı ne malum.
Tamam yeter bu kadar, yeter.
Bana bak Bade, bu eski çekişmelerimize benzemez. Seni göz göre göre ateşin içine atamam. Baktım olmuyor, çeker alırım seni oradan. Bu evlilik de başlamadan biter.
Hadeciğim.
Anneciğim nasıl oldunuz? Anne. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Çok.
Gel bir tane. Ah benim canım kızım. Korkma. Benim oğlum çok yiğit.
Ne hayatından vazgeçer ne de senden. Hı? Sil bakayım gözyaşlarını. Hı? Oğlumun bize çok ihtiyacı var yavrum. Hadi. En çok da sana ihtiyacı var.
Toprağım.
Teyze.
Toprağım bu nasıl bir günüdü kuzum, nasıl bir günüdü bugün?
Teyze ablam nasıl? İyi mi?
Ameliyata almışlar ama ses yok. Yusuf Bey'imden bir haber geldi. Oğlanın damarında kan kalmamış ya.
Nasıl yani? O da mı arabadaymış?
Ne arabası kız? Senin dünyadan haberin yok. Cüneyt düğüne geldi. İlistir gibi delik deşik etti Yusuf Bey'im.
Teyze sen ne diyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.